Gaybetül Kübra'nın oluşmasına vesile olan 70 kişi. İmam Ali, parmaklarını birbirine geçirerek dedi ki, kardeşlerimiz bu şekilde ihtilafa düşerse ne yaparsın? Dedim ki, ey emirül müminin, bunda ne gibi bir hayır olabilir? İmam Ali buyurdu ki, hayrın hepsi bu ihtilafın olacağı zamandadır ey Malik. O zaman kayimimiz Mehdi kıyam eder. Allah ve elçisini yalanlayan 70 kişi ondan önce çıkar. Sonra, Mehdi onların iddialarını delillerle çürütür, fikren etkisiz hale getirir. Sonra Allah herkesi tek bir emirin, Mehdi'nin etrafında birleştirir. YKDM kelimesinin farklı harekelerle anlamları. Yektum. Önce gelir, önce çıkar. Yukaddim. Sunar, arz eder, takdim eder, ibraz eder, ileri sürer, ortaya atar, iddia eder. Açıklama. Hadiste, Hazreti Mehdi'ye karşı tavır alanların sayısı verilmektedir. Bu 70 kişi, Mehdi aleyhinde iftiralar atacaktır. Onunla uğraşacak, onun tutuklanmasına sebep olacaklardır. Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları da Hazreti Mehdi'nin öncüsü ve talebeleri olmaya niyet ettikleri için, onların hayatlarında da bu tür benzerlikler ve ilginç tevafuklar yaşanmaktadır.